Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Haziran ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca Mayıs'ın son on iki günü tüm burçların Haziran ayı zam ve genel açılımları paylaşıldı. Kanalımın video arşivinde oynatma listelerinde dosyalardan ulaşarak izleyebilirsiniz. E, kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Hazir- <clears throat> Haziran ayı affola canlar. Haziran ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımızın Haziran ayı destekleyici kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir tane daha alacağım buradan. Peki, böyle alalım. Hmm. Güçlü değişim dönüşüm döngüsünde olan bir grup var burada. Tazeleniyorsunuz, deri değiştireceksiniz ve kendi elementinizde sıcacık bir varoluşu tezahür ettireceksiniz. İyimser, sıcacık, spontane, dışa dönük, girişimci, iletişimci, sosyal. Ee, ama önce burası. <clears throat> Şimdi bazıları bu döngüyü geride bırakmıştır. İlahi dönemeçte olduğunu algılamıştır. E, kapanışlarını yapmıştır. İradeyle çarkın hayrına dönebilmesi için başlatıcı olmuştur. Yaratıcı, özgüven sahibi bir varoluşla ileriye doğru gitmeyi seçmiştir. Eylem halinde olmayı seçmiştir ve çark artık tıkır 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 hayrına işliyordur. Ama bir diğer grup halen buradaysa, burada olanlara hitaben konuşuyor olacağım. Diğerleri lütfen kendisine göre değerlendirsin. E, zafiyet, yenilgi, başarısızlık dolu bir döngü var burada. Belki özel hayatınızda da e, kaos yaşamış olabilirsiniz. Her zaman anlatıyorum. E, yaşam çarkımızdaki dilimler iç içe deviniyor. Özel hayatımızdaki sorunlar, sıkıntılar kariyer yaşamımıza yansıyabiliyor. E, bizi bu anlamda sarsabiliyor, dengemizi bozabiliyor bu anlamda da. O yüzden herkes yine burayı kendi bilecek.
Temelde burada bireyin ayağa kalkması gereken bir döngüdür burası. Bu döngü bitmiştir. E, fakat bizler böylesi zafiyet, yenilgi, başarısızlık, acı, hüsran, hezeyan hissettiğimizde e, kurban gibi hissedebiliyoruz, şehit gibi hissedebiliyoruz ve basiretsiz hissedebiliyoruz. Dikkat! E, buradan her zaman bu döngünün bittiğini kabullenerek ayağa kalkıp taze başlangıçlara hazırlanabiliriz. Öyle yapmak gerekiyor çünkü. Ee, yanı sıra burada ölüm kartını görüyoruz. Güçlü değişim dönüşüm, güçlü bırakışlar, vazgeçişler, güçlü özgürleşme. Şimdi yine bunun ne olduğu, neler olabileceği, hangi olgular, kavramlardır, şudur budur değişkenlik gösterir. Senin inanç sistemlerin, davranış kalıpların, bazı oluş biçimlerin, bağımlılıkların da vardır burada. Belki bir kariyerdir, belki bir ilişkidir, bir yaşam alanıdır. Öyle ya, ortaya karışık da e, açığa çıkabilir. Neler ol-, olabileceğini herkes kendisi bilecek. Fakat artık burada e, seni yavaşlatan, aşağı çeken, ışığını söndüren, gerileten, enerjisi uzun süredir ağırlaşmış ve senin de yaşam enerjini ağırlaştıran bir şeylerden, birilerinden, e, o, yani onları bırakarak özgürleşme zamanı. Şimdi artık burada yumurtadan çıkıyorsun, kozadan çıkıyorsun ya da bir yılanın sağlıksız bir deriyi bırakışı gibi bırakıyorsun o deriyi ve taze bir deriyle ilerliyorsun. Eğer burada bırakışlarını yapamazsan, e, şunu bıraktım ama bunu bırakamadım, öyle olmaz, burada yarım iş yapamazsın. Sen hiç yarısı yumurtanın içinde kalmış, yarısı yumurtadan çıkmış bir kuş ya da yarısı kozada kalmış, e, yarısı dünyaya kanat çırpan bir kelebek gördün mü? Öyle olmaz burası. O yüzden burada çok güçlü bir geride bırakış olacak. Bir şeyler, seni hayrına hizmet etmeyen bir şeyleri geride bırakacaksın. Ondan sonra çark hayrına dönmeye hazır. Şans, bolluk, bereket, refah, büyüme, gelişme. Ve senin iradenle bütün bunları tesis ettiğin bir çark vardır burada. Kucağına düşmez. Yaşamda hiçbir şey kucağımıza düşmez. Her zaman iradeyle, cesaretle bolluk, bereketimizi, refahımızı yaratabiliriz. Burada da bu vardır. O başına talih kuşu konuyor, çok şanslı bir dönem falan diye hayal sata-, satamam sana. Etik ve ahlaki değildir. Ee, sen eğer girişimciysen, başlatıcıysan, cesursan, idealistsen, vizyonistsen, e, hayallerine inanıyorsan, sezgilerine itimat ediyorsan ve e, daima devamlılık prensibiyle ilerliyorsan bu yaşamda, yükümlülükleri yerine getirmeyi biliyorsan, bırakışlarını, kapanışlarını yaparak ileriye doğru gidebiliyorsan tabii ki çark hayrına dönecek. Yasa böyle. Yasa böyle. Şimdi Onun dışında burada neler görüyoruz? Ee, sağlıklı ortaklıklar görüyoruz burada. İşbirliği, dayanışma, denge. Yani hizmet sunduğun insanlar olabilir, birlikte çalıştığın insanlar olabilir, ortakların olabilir. E, nihayetinde ya da bilgi alışverişinde bulunduğun insanlar, hizmetlerinden faydalandığın, senin hizmet sunduğun çeşit türlü hali var. Çok güçlü bir bolluk bereket alanı değil mi? Hepimizin e, yaşamımızda çok önemli bir bolluk bereket alanı. Kariyer yaşamımızda da bize eşlik eden bir bolluk bereket alanı. E, sağlıklı paylaşım gibisi var mı? İşbirliği gibisi var mı? Dayanışma gibisi var mı? Şimdi burada kaynaklarını geliştirdiğini görüyoruz. Sağlıklı bir e, tohum zinciri belirlemiş olman lazım burada. Çünkü ne ekersen onu biçeceksin. O yüzden tohumuna güveniyorsun burada. O kadar sağlıklı ve ne olduğunu bildiğin, neye dönüşeceğini bildiğin tohumlar seçtin ki burada. Ondan sonra ektin. Ondan sonra hasadını besliyorsun, büyütüyorsun burada. Burası portal, bolluk bereketin kapısı. Ee, işte artık yavaş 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 hasadın açığa çıkmaya başladı burada. Ama halen daha hem kendini hem ürünü neyse artık bu hasadın geliştiriyorsun. Ama burası bolluk bereketin kapısı dediğim gibi. Buradan bir tık gittiğinde ileriye stabil alandasın. Burası da stabildir, merak etme. Yani burası da yeterince güvendesin burada. Ne yaptığını biliyorsun. Neyle muhatap olduğunun farkındasın. Zaten artık görünür halde burada hasadın. Burada bir eylem tipi görüyoruz. Ee, senin elementin. Artık daha cesursun, daha sıcacıksın. Yaşama gücü, yaşama sevinciyle dolusun. Eylem gücün çok yüksek. Yaşama gücünün dışında bireysel ışığın parlak burada. E, cesursun, girişimcisin. Burada da artık olabilecek en güçlü titreşimlerden birini görüyoruz. Senin elementin yine. Kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok arketiplerin. Birer prototipi anlatır. Az önce girişte tasvir etmiştim zaten. Değil mi? E, hak ediyorsun bunu. Hak ediyorsun. Burası soğuk, karanlık. Artık hak ettiğin gibi kendi tabiatında sıcacık bir varoluşa, başarılı bir varoluşa, parlak bir varoluşa evrilme zamanı gelmiş. Zaten burada canlar şimdi önce önce köklerle ilgileneceksiniz. Önce köklerin sağlam olması gerekiyor. Kökler dediğimiz kök çakra, e, ayakların yere sağlam basması, basiretli adımlar atabilmek, özgüvenle, cesur bir varoluşla e, eyleme geçebilmek, e, iddialı planlar, iddialı kararlar, iddialı adımlar. Bunun için <clears throat> kökler dediğimizde kabul edelim, e, yani Aileden gelen işte bir takım kontratlar vesaireler filanla bile ilgilenmek gerekiyor olabilir burada. Mesela çok eleştirilmişsindir, çok yargılanmışsındır, özgüvenin sarsacak bir ailede büyümüşsündür. E, ama şunu bileceksin, e, evet bir aileden geliyorsun ama o ailenin değilsin, senin kendine ait köklerin var, sen bir bireysin. Kendi köklerini güçlendirmekle ilgili ve bu evrene kök salmakla ilgili yükümlü olan sensin. Onun dışında burası şanslı kavuşumlar, ee, yani güzelliklerin sinerjiyle açığa çıkışı var burada. Birkaç güzel enerjinin birleşerek sinerji oluşturması. Mesela senin güzel bir yeteneğin vardır. Güzel ilişkiler gelir. Ondan sonra güzel bir proje gelir. Ondan sonra hepsi birlikte bir karma olur, şey, şey, karmik bir e, sinerjiye dönüşür. Ondan sonra güzellikler yaşanır burada. Bolluk bereket dolu bir hal var burada. Burası da zaten senin e, toplumdaki statün ve e, kariyer alanın zaten. Zirve burası, zirve. Sonuçta seni nasıl tanıyoruz toplumda? Statün nedir? E, statü deyince burada böyle title'lara, başlıklara tutulmuyoruz, takılmıyoruz. Sonuçta hepimizin bu topluluğun içerisinde bir e, sahnemiz var, değil mi? Burası işte senin zirve sahnen. Burada da o sahnedesin zaten. Zamanı gelmiş. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımınıza geçelim.